Arkadaşlar merhaba, Yaratıcı Channel'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber yeni bir proje yapacağız. Yeni bir traktör yapacağız. Bu traktörümüz sağa sola falan dönecek. Biraz da güçlü yani. Zaten gösterdim, arkasına römork falan yapacağım. Şöyle arkadaşlar, traktörün kabinini göstereyim önce bir. Şöyle. Bu kabinin parçalarının hepsini videonun sonunda göstereceğim ya, fotoğrafını. Hepsinin ayrı parça parça halleri var bu kabinin. Onları göstereceğim arkadaşlar. Şu yan delikler şu motorların delikler arkadaşlar. Buralara tekerler takılacak. Ana gövdeyi arkadaşlar bilerek tahta yaptım. Hem ağır hem de güçlü olması için. Bunlar da bunlara önce yapıştırdım buralara. Sonra da altına yapıştırdım mukavvaya. Bunları arkadaşlar hobi dükkanlarında veya elektrik elektronik malzeme satan her yerde rahatça bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar oyuncak dişli motoru. Dişli motor dediğinizde veya bunların Google oyuncak dişli motor yazdığınızda fotoğrafı çıkar. Bunların fotoğrafını göstertip alabilirsiniz. Bunların bir tanesinin fiyatı 10 lira arkadaşlar. Sadece bir tanesi bu kadar. Buradan başka gösterilecek bir şey yok arkadaşlar. Ön tekerler yapacağım. Arkadaşlar sağ solu normal şeyle yapacaktım. Ya önden dönmeli yapacaktım ama önden dönmeli yapınca bir servo gerekiyor. Bunu yerleştirmek gerekiyor. Hem motorun içine yani traktörümüzün içine sığmıyor. Traktörümüzün içine sığmıyor. Bir de maliyeti yüksek oluyor bu sefer. Bir minik servo almaya kalksak 10 lira 15 lira maliyeti de artıyor hem. Bunun yerine arkadaşlar arkadan dönecek. Şimdi iki motor birbirinden bağımsız çalışacak. Biri çalıştığında diyelim ki bunu öne döndürdüğünüzde böyle, diğerini öne döndürdüğünüzde böyle dönecek yani. Bu şekilde yönlendirmeyi yapacağım. Hem daha kolay oluyor. Uzaktan kumanda temelinde olacak arkadaşlar ama benim elimde uzaktan kumanda bataryası olmadığı için kullanamayacağım. Normal ben batarya bulamazsam normal kabloyla götürürüm. Pil yatağı yaparım. Bu şekilde kullanırım. Batarya bulursam zaten içine yerleştiririm arkadaşlar.
Eğer bataryayı zaten büyük ihtimal şu motorun bu ön kısmına yerleştirirsiniz. Ben burayı sabitledim. Siz sabitlemeyin yani burayla bağımsız olsun. Yapın. Yaptıktan sonra buna küçük böyle minik menteşeler var. Belki görmüşsünüzdür. Ufak tefek menteşeler var. Çok ufak. Onlardan hırdavatçılar da bulup buraya birer tane yaparsınız. Bu şekilde sadece ön kaput açılıp kapanır. Ya da buraya bir tane kapak yaparsınız. Orası açılıp kapanır. Böylece orada bataryayı şarj etme imkanınız olur. Ya da hiç uğraşmazsınız. Arkadan küçük bir soket yerleştirirsiniz. Bataryayı oradan şarj gelişini sağlarsınız arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi lastikleri göstereceğim arkadaşlar. Sadece arka lastikleri yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle dişli yaptım. Bu da mukavvadan. Eğer arkadaşlar bulabilirseniz veya imkanınız varsa kesinlikle gerçek lastikler alın. Çünkü bunlar fazla dayanmaz. Ya da tahtadan yapın. Tahtadan gidin marangozlara yuvarlak yuvarlak kestirin ölçülerini verdikten sonra, çapını verdikten sonra. Onlar keser. Siz de üstüne halı kaydırmaz geçirirsiniz etrafına. Böylece daha sağlıklı olur. Yeri daha iyi tutar. Bu daha sağlam tutuyor ama arkadaşlar bu suda dağılır bildiğiniz üzere, kağıtında da olsa. Suda dağılacaktır. Yeri çok iyi tutuyor. Herhalde bu traktörümüzün videosu 2-3 video sürecek. Bu arada şu dişleri nasıl yaptığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde ufak parçaları yerleştirdim. Yani kestim. Birini şöyle koyduktan sonra diğerini de böyle koydum. Yani şurada göstereyim. Bakın. Biri böyleyken diğeri böyle. Yani bu şekilde gittim. Bu şekilde şöyle dişleri oluşturdum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oluşturdum. Daha buna yapmadım. Buna da yapacağım. Ön tekerleğe falan yapacağım. Herhalde bu da bir 2 veya 3 video sürebilir. Önüne far falan yerleştireceğim. İşte her şeyini yapacağız. Bu arada arkasına yük römork çekmek için bir parça yapmayı düşünüyorum. Onu tenekeden. Ondan yapacağım. Onu da buraya, yani ana gövdeye sabitleyeceğim. Bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.